Evet arkadaşlar, şimdi yayınımıza Avukat Ece Üzgün Eroğlu ile devam ediyoruz. Türkiye Barolar Birliği Gençlik İletişim Biriminden. Ece Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Ben bugün 5395 sayılı kanun, yani Çocuk Koruma Kanunu kapsamında korunma ihtiyacı olan çocuktan bahsedeceğim. Dilerseniz başlayayım.
Tabii.
Şöyle, öncelikle kanunun korunma ihtiyacı olan çocuğa nasıl bir tanım yaptığıyla başlayalım. Kanun korunma ihtiyacı olan çocuğu şöyle tanımlıyor. Bedensel, zihinsel, ahlaki, sosyal ve duygusal gelişimiyle kişisel güvenliği tehlikede olan, ihmal veya istismar edilen ya da suç mağduru çocuğa biz hukuki anlamda korunma ihtiyacı olan çocuk diyoruz. Bu hem suça sürüklenen çocuk olabileceği gibi bir suçun mağduru bir çocuk da olabilir. Böyle bir çocukla karşılaştığımızda belirli başvuru mercileri var. Bu başvuru mercileri nereler? Adli ve idari merciler, kolluk, sağlık ve eğitim kurumları. Tabii ki bu kurumlara yapılan başvuru sonrasında Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumu'na bildirim yükümlülüğü doğuyor. Bu kurumların en kısa süre içerisinde bu bildirimi yapması gerekiyor. Bunun dışında doğrudan savcılığa ya da çocuk hakimine de başvuru mümkün. Bu başvuru kimler tarafından yapılabilir? Bu başvuru çocuğun kendisi tarafından yapılabileceği gibi çocuğa bakmakla, çocuğu gözetmekle yükümlü olan kişiler tarafından ya da öğretmenleri, çocukla karşılaşan komşusu hiç fark etmez. Aslında burada kanun bu başvuruyu herkes tarafından yapılabilecek bir noktaya getirmiş ki bu korunma ve desteklenme ihtiyacı içinde olan, korunma ihtiyacı içinde olan çocuklara bir kısa, kolayca ve kısa yoldan ulaşılabilsin ve bu gerekli tedbirler hemen alınabilsin diye. Dediğim gibi bu başvuru herkes tarafından yapılabiliyor. Peki başvuru sonrası ne oluyor? Başvuru sonrası Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumu derhal bir inceleme başlatıyor. İnceleme sonrasında da eğer gerekli görülürse çocuk hakiminden koruyucu ve destekleyici tedbir verilmesi isteniyor. Tabii burada aynı şekilde bir suç mağduru ya da suça sürüklenmiş bir çocuğun da savcılık aşamasında ya da davanın açılması sonrasında da savcı tarafından resen bu çocuğun koruyucu ve destekleyici tedbire ihtiyacı var kararı verildikten sonra çocuk hakiminden bu tedbirler talep edilebiliyor. Çocuk hakimi de bir sosyal inceleme raporu aldırıyor Ve bu rapor sonunda çocuğun ihtiyacı olan koruyucu ve destekleyici tedbirleri de çocuğa sağlıyor. Bu karar verildikten sonra 3 ayda bir de yine bir rapor düzenleniyor. Hakimin bu koruyucu destekleyici tedbirlerin işleyip işlemediğini, yeni tedbirlere ihtiyaç olup olmadığını anlayabilmesi açısından ve bu raporlar sonrasında hakim verilen koruyucu destekleyici tedbirleri değiştirebiliyor, kaldırabiliyor ya da devam etmesini isteyebiliyor. Burada dediğim gibi çok hani sürekli bir kontrol mekanizması var aslında çocuğun üstün yararı açısından. Hem kontrol hem çocuğun değişen ve gelişen şartlarda yeni ihtiyaçlara sahip olması durumunda da bu ihtiyaçların karşılanması söz konusu. Burada tabii çocuk 18 yaşına geldiğinde bu koruma tedbirleri otomatikman kalkıyor. Ama bunun bir istisnası var. Eğer çocuk hala eğitimine devam ediyorsa bu durumda hakim eğitim süresince de bu tedbirlerin devam etmesini isteyebiliyor. Tabii burada çocuk reşit olduğu için artık çocuğun da iznine ve rızasına tabi oluyor bu durum. Bunun dışında aslında çok fazla tedbirimiz var. Ben kısaca bazı tedbirlerden bahsetmek istiyorum. Bizim başlıca çok sık kullandığımız tedbirlerden. Çünkü aslında çocuğun yararı sebebiyle tedbirlerin bir sınırı yok. Kanunda bu konuda bir sınırlama koymamış. Çocuğun ihtiyacı olan bütün korunma, gözetme tedbirleri aslında kanunen sağlanabiliyor. Bizim en çok kullandığımız bakım tedbiridir. Tabii burada aslında çocuğun asıl olan kendi ailesiyle, kendi evinde, kendi yerinde kalmasıdır. Çünkü çocuğun psikolojisi açısından bunun daha iyi olduğu uzmanlar tarafından düşünülüyor. Ama eğer bu mümkün değilse çocuğun özel ya da kamuya ait resmi bir bakım yurduna ya da koruyucu aileye yerleştirilmesi söz konusu. Tabii burada yerleştirdikten sonra yine denetim mekanizması, birazdan bahsedeceğim. Denetim mekanizması işleyerek çocuğun yararı için gerekli önlemler alınmaya devam ediliyor. Burada çocuğun geçici ya da sürekli tıbbi bir bakıma ihtiyacı olabilir. Zihinsel ya da fiziksel bir engeli olabilir. Bağımlılık yapan herhangi bir maddeye alışmış olabilir ve bunu kullanıyor olabilir. Bu durumda da sağlık tedbirimiz var. Burada çocuğa ihtiyacı olan tıbbi bakım, rehabilitasyon, bağımlılığından kurtulabilmesi için gerekli faaliyetler, rehabilitasyon faaliyetleri veriliyor. Bunun dışında yine bakım tedbirine çok benzeyen barınma tedbirimiz var. Barınma tedbiri de yine bahsettiğim gibi temel ilke çocuğun ailesinin yanında evinde kalmasıdır. Ama mümkün değilse yine çocuğun resmi bir kuruma, özel bakım yurduna ya da koruyucu aileye yanına yerleştirilmesi mümkün. Tabii burada bahsettiğim gibi bir denetim mekanizmamız da var. Bu denetim mekanizması şöyle, aslında hem çocuk açısından hem de çocuktan sorumlu kişiler açısından bir denetim mekanizması. Bir çocuk hakkında koruyucu ve destekleyici tedbirlere karar verildiği zaman çocuğa da belirli yükümlülükler yüklenebiliyor. Mesela çocuk suça sürüklenen bir çocuk olabiliyor ve bu sebeple belirli yükümlülükler öngörülmüş olabiliyor. Bunu denetlemek için çocuk hakimi bir uzman atıyor, bir denetçi atıyor ve bu çocukla hem çocuğun kendi ortamında, başka bir yere yurda yerleştirdiyse orada veya dış ortamlarda çocukla görüşerek bu yükümlülüklerini yerine getirip getirmediğini, aynı zamanda çocuktan sorumlu kişilerin yükümlülüklerini yerine getirip getirmediğini denetliyor ve yine az önce bahsettiğim 3 aylık raporları yazıyor. Tabii bu 3 aylık raporlar çok önemli. Çünkü çocukların o tedbire hala ihtiyacı olup olmadığını, o tedbir alındığında çocuğun rehabilite edilmesine mümkün olup olmadığını ya da başka yeni bir tedbire ihtiyacı olup olmadığını belirten raporlar bunlar. Bu sebeple aslında hakimin çocuk hakkında doğru kararı vermesi için çok önemli. Bu uzmanlar tarafından alınan, tabii pedagog olabilir, sosyal hizmet uzmanı olabilir, psikolog olabilir, psikiyatrist olabilir, diğer tıp branşlarından olabilir. Çocuğun ihtiyaçlarına ve ne gibi bir korunma ihtiyacı olduğuna göre değişen şekilde uzmanlardan rapor alınıyor. Burada bir araya tedbirlerin arasında şunu da girmek istiyorum. Eğer bu tedbirlerin alınması acilse ve biliyorsunuz yargıda süreler devam ediyor. 3 gün, 5 gün, 10 gün, 1 ay bu tedbirlerin alınması uzayabiliyor. Aynı şekilde Sosyal Hizmetler Çocuk Esirgeme Kurumu'nda o sosyal inceleme raporunun düzenlenmesi, çocukla görüşülmesi bir süre alabiliyor. Diyelim ki böyle bekleyecek bir süremiz yok ve çocuğun acil olarak koruma altına alınması gerekiyor. Bu hususta da kanun şunu öngörüyor. Acil hallerde Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumu direkt detaylı inceleme yapmadan 5 gün içerisinde çocuk hakimliğinden acil koruma kararı talebinde bulunuyor. Yine burada hakimin 3 günlük süresi var. 3 gün içerisinde karar vermek zorunda. Bu karar verildikten sonra kararın detaylarıyla ilgili olarak Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumu 30 gün içinde çocuk hakimine başvuruyor ve burada koruyucu ve destekleyici tedbirlerde neler yapılacak, detaylandırma, çocuk işte bir aile yanına gönderilecekse nereye gönderilecek vesaire, bunlar detaylandırılıyor. Burada yani aslında kanun çocuğun yararı açısından birçok şeyi düzenlemiş diyebiliriz. Önemli olan bu kanunun iyi bir şekilde uygulanması.
Bir de dediğim gibi bu kanun sadece çocuğu değil, çocuğu koruyan, kollayan kişileri de denetleyen ve onların ihtiyaçlarına cevap vermeye çalışan bazı tedbirler öngörüyor. Bunlardan biri danışmanlık tedbiri. Danışmanlık tedbiri hem çocuk açısından hem de çocuğu koruyan, kollayan, ona bakmakla, sorumluluğunu almakla yükümlü olan kişilerin içinde bulundukları durumları çözmeleri, olabilecek sorunlara çözüm getirmeleri açısından bir danışman atanabiliyor bu insanlara ve gerekirse çocuk psikolojisi hakkında bir eğitim aldırılabiliyor ya da başka problemler hakkında her türlü eğitim aldırılabiliyor. Bu sayede hem de çocuklardan sorumlu kişiler tarafından herhangi bir problem yaşamamaları, onlar yüzünden yine bir korumaya ihtiyaç duymamaları için aslında bir önlem diyebiliriz bu. Bunun dışında bir tedbirimiz daha var. Yani dediğim gibi aslında çok fazla tedbir alınması mümkün. Ben genel hatlarıyla bahsediyorum. En çok aldığımız tedbirlerden ki hem de bir fikir oluşmuş olsun aklınızda. Diğer tedbirimiz eğitim tedbiri. Aslında benim en çok önemsediğim ve sık sık verilmesini dosyalarımda talep ettiğim bir tedbir. Çocuğun bir eğitim kurumuna olabilir, meslek ve sanat okuluna olabilir, herhangi bir meslek edindirme kursuna olabilir ya da özel sektörde, kamuda iş öğrenebileceği bir ustanın yanına çırak olarak verilmesi olabilir. Aslında her şey olabilir. Çocuğun gelecekte kendi başına ayakta durabilmesini sağlayan. Çünkü biz korunma ihtiyacı olan çocuklarda hep şununla karşılaşıyoruz. Evet, 18 yaşına kadar devletten barınmaları sağlanıyor, bir şekilde okula gidiyorlar vesaire ama 18 yaşında o okuldan mezun olduklarında kendilerini bir anda hayatla karşı karşıya buluyorlar. Aslında bu eğitim tedbiri tam da bunu engelliyor. 18 yaşına kadar eğer çocuğun meslek edinmesi, eğitiminde belirli bir yere gelmesi sağlanabilirse çocuğun hayatta devam etmesi ve başarılı olması çok kolaylaşıyor. O yüzden bu çok çok önemli bir tedbir dediğim gibi. Burada korunma ihtiyacı olan çocuktan bahsederken aslında şundan da biraz bahsetmek lazım. Mağdur çocuk. Mağdur çocuk bir suç sebebiyle menfaati ihlal edilen suçtan dolayı zarar gören çocuğu ifade ediyor. Genelde suç mağduru çocuklara hakkında biz koruma kararı aldırıyoruz. Yani çünkü şöyle bir şey, çocuk bir şekilde bir suçun mağduru oluyor, psikolojisi bozuluyor ve en kötü ihtimalle, yani ya da en iyi ihtimalle demek lazım aslında, en iyi ihtimalle bir psikolojik desteğe ihtiyaç duyuyor. Tabii bunun dışında çok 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 fazla koruyucu ve destekleyici tedbire ihtiyacı olabilir. Ve burada mağdur çocukla ilgili yine kanunun öngördüğü bazı kısıtlamalar ve zorunluluklar var.
Ben bir hukuki süreçten öncelikle bahsetmek istiyorum. Diyelim ki bir mağdur çocuğumuz var ve bir şekilde polise gidildi ya da savcılığa gidildi. Öncelikle çocuğun ifadesinin alınmasına, yani çocuğun mağdurun dinlenmesinde çok önemli hususlar var. Bir kere çocuğun kollukta polisler tarafından dinlenmesi kesinlikle söz konusu değil. Çocuk eğer varsa ilde çocuk izlem merkezlerinde, yoksa yine görüntü kaydı alınabilecek gerekli teknik ekipmanın olduğu yerlerde dinlenmek zorunda. Ankara'da şu şekilde işliyor. Çocuk izlem merkezlerinde alıyor, bütün mağdur alınıyor, mağdur çocukların ifadesi ve burada yine kanunun öngördüğü kameralı ve sesli kayıt zorunluluğu var. Burada kamera ve sesli kayıt zorunluluğunun amacı şu: çocuğun en az zararla, en az örselenerek, en az dinlenmek zorunda kalınarak aslında bu yargı sürecinin atlatılması amaçlanıyor. Çünkü çocuk, bir suçun mağduru olan çocukta tekrar tekrar o olayı anlatması, bunu yaşamasına ve psikolojisinin daha da toparlanmakta zorlanmasına sebep oluyor. Bu sebeple kameralı ve sesli kayıt zorunluluğu var. Yine mağdur çocuğun ifadesinde kesinlikle bir avukat bulunmak zorunda. Yine Ankara için konuşursam, Ankara'da çocuk dosyalarında CMK görevi yapabilmek için, yani devletin atadığı bir şekilde avukat olabilmek için hem Ceza Muhakemesi Kanunu eğitimini almış olmak hem de Çocuk Koruma Kanunu kapsamında nasıl uygulanacağına ilişkin bir eğitim almış olmak gerekiyor. Bu sebeple aslında Ankara avukatları açısından bir şekilde işimizi bilerek oraya gidebiliyoruz diyebilirim. Tabii ki burada aslında verilmiş çok çok büyük bir mücadele var. Yani 3-4 yıl önce biz bu çocuk izlem merkezinde ifadelerin alınması gerektiğiyle ilgili ya da kameralı görüntülü kayıtla ilgili, avukat zorunluluğuyla ilgili çok çok büyük mücadeleler verdik. Çünkü gittiğimizde kolluk bunu bilmiyor olabiliyor ya da daha kolay geliyor karakolda ifadesini almak. Biz burada yaptığımız şey, ben bu şekilde ifadeye girmiyorum. Kesinlikle bu çocuğun ifadesinin gerekli usullerde kanunun belirttiği şekilde alınması gerekiyor diye direndik ve aslında son olarak bu noktaya geldik diyebilirim. O yüzden Ankara açısından Çocuk Koruma Kanunu adliyelerde ve kolluk personelinde artık işbirliğine başlaması sebebiyle çok iyi işletiliyor diyebilirim. Bu da kesinlikle çocuğun yararına oluyor. Yine ifadeye gelirsek, bu ifadede bir uzman olması gerekiyor. Bu psikoloji, psikiyatri, sosyal hizmet, pedagoji, eğitim, her alanda, yani bu alanlardan birinde ya da diğer tıp alanlarında uzman olabilir konusuna göre.
Mesela Ankara'da sistem şu şekilde işliyor. Bir oda var. Odanın içinde beyaz bir tahta var, iki sandalye var ve orada çocuk işte görüntü kaydı alınan bir ortam, ses kaydı alınan bir ortam. Çocuk bir tarafa oturuyor, yine bir uzman, alanında uzman kişi karşılıklı oturuyor. Biz de hem avukat, savcı ve ikinci bir uzman olarak camın arkasında biz onları görebiliyoruz ama onlar bizi göremiyor. Tabii bunun da bilgisi çocuğa veriliyor. Oturuyoruz. Kulaklıklarımızla çocuğun ne dediğini dinliyoruz, not alıyoruz. Bir soru soracağımız zaman yine çocuğa doğrudan kesinlikle soru sorulmuyor. Uzmanı çağırıyoruz. Uzmanı diyoruz ki bunu bunu sorabilir misin? Nasıl olmuş, nasıl gerçekleşmiş olay? Uzman uygun gördüğü şekilde soruyor ve kesinlikle çocuğun örselenmemesi açısından çok güzel bir uygulama çocuk izlem merkezleri. Türkiye'nin her yerinde kesinlikle ve kesinlikle yaygınlaşması gerekiyor. Şu an Ankara'daki Yeni Mahalle Devlet Hastanesi'nin içinde. Bunun dışında aslında bundan sonra söyleyeceğim her şey Şeyma Hanım'ın anlattıklarına gireceği için ben burada kesiyorum sözlerimi. Dediğim gibi aslında Çocuk Koruma Kanunu açısından çocuk hakkında çok güzel tedbirler öngörülmüş durumda ve biz bunu sahada çalışanlar, bu sosyal hizmet uzmanları, psikologlar, psikiyatristler, avukatlar, hakimler, savcılar, polisler, hepimiz bunu uygulamakla ve uygulanması için zorlamakla yükümlüyüz. Çünkü aslında çocuklar bu dünyada korunması gereken en önemli varlıklar diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ederiz Ece Hanım. Arkadaşlar bu bağlamda çocuğa biraz daha hukukçu gözüyle de bakabilmiş oldunuz. Avukat Ece Üzgün'e çok teşekkür ederiz. Ece Hanım çok fazla katkı var ve bir de aslında seviyeli bir tartışma da var aslında meslek grupları arasında roller hakkında. Çok teşekkür ederiz değerli katkılarınız için, bilgileriniz için.
Ben teşekkür ederim. İyi günler, iyi yayınlar.
Bu etkinliğin gerçekleşmesine katkı sunan Türkiye Barolar Birliği Gençlik İletişim Birimine de ayrıca teşekkür ederiz.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.